Ne yapıyorsunuz? Güzel bir iş olacağını düşündüm. Ersoy Güler benim için önemli bir şeydi. Ersoy Güler'in işi olması. Hala da aynı histeyim. İyi hissediyorum rolü oynarken. Okurken ne hissediyorsam aslında yaptığımızda da aynı şeyi hissettim. İyi hissettim. Onun için kabul etmiştim zaten. İyi ki de etmişim. Zorlanmıyorum, işimi yapıyorum. Onun için güzel hepsi. Kolay değil ama zor da değil. Benim bile elimde olmayan çocukluk fotoğraflarımı falan buluyorlar. İnanılmaz bir çaba var orada. O galiba. Yani bende bile olmayan fotoğraflar var insanlarda. Böyle bebeğim falan. Yok. Pek benzemiyorum. Benzemek de istemem. Ne kadar çok farklı karakter o kadar iyi benim için. <laughs> Toygan. Çok komik biri çünkü. Eğleniyormuşuz gibi oldu onun da. Yani çok komik biri ve bizi çok güldürüyor. Onun dışında bir eğlencemiz. Zaten işimiz eğlenceli olduğu için çekerken çok eğleniyoruz. Deri mont almıştım kendime. Çok özeniyordum. İnsanlar böyle giyince. Aldım, hala da duruyor o deri mont. Giyiyorum arada. Kendim de bir şey değiştirmek istemezdim. Allah böyle yaratmış, böyle devam. Ama dünyayı daha huzurlu bir yere çevirmek isterdim. Daha iyi bir kariyer olabilir. Daha mutlu olmak olabilir. Daha iyi bir kariyer derken kariyerimden mutluyum da daha da iyisi olabilir. Her yere gitmek istiyorum, görmek istiyorum yani. En çoku yok.